Davet et onları gelsinler. Kullarımı sen davet et. Issız bir çöl. Hiçbir insan yok, diyor ki kullarımı davet et. Bunun da felsefesini açmamız lazım. Yine geçti oraya. İbrahim bir hiç kimse yok, davet ediyor. Ne o zaman uydu var, ne telefon var, ne telgraf var, hiçbir şey yok. Ve İbrahim Allah'ın emri üzerine kullarını beyte davet ediyor. Onlar diyor yürüyerek, binekli olarak gelecekler. Sen işte o davetlilerden biri olarak gelmişsin. Yani İbrahim milattan önce seni davet etmiş. Sen bugün lebbeyk diyerek buraya gelmişsin. Öyleyse sen ne yapıyorsun? Gerekir. Yani buna uygun hareket etmen lazım. Şahsiyetli bir insan öyle bedava boş beleş insan olamaz. Şahsiyetli insan ağırbaşlı, oturaklı, sözünü bilen, konuşmasını bilen, ne yapmasını bilen insandır. Onun kalbi mana ile doludur. Sen bugün Allah'ın aşkını yaşaman lazım. Beytin aşkını yaşaman lazım. Resulümüz Muhammed'in aşkını yaşaman lazım. Sen Ehl-i Beyt Resulullah'ın aşkını yaşayacaksın. Söz değil bu, yaşaman lazım. Deli gibi dolaşacaksın burada. Nerede rastlayabilirim? Nerede görebilirim? Nerede kokusunu alabilirim? Rabbim nasip et de Muhammed'in nasip et de sana. Eğer gözüm görmüyorsa kokusunu alırım. Yani aşkla biz beytin etrafında ne yapmamız lazım? Dolaşmamız lazım. Aksi halde olmaz. Hacı oluruz. Hiçbir şeye yaramaz. Ve dedim İslam'a zarar getiririz. Bunların hepsini dikkate almamız lazım.